Esselamu Aleyküm değerli dostlar. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bir madeni içtimai hayatımız olan İttihad-ı Millet ref imtiyazdan başka ne ile olur? İttihat imtiyaz ile olmaz demiştir. Yani toplumda eğer insanlar arasında ayrımcılık varsa, bazıları bazılarına göre daha imtiyazlı ise, birinci sınıf, ikinci sınıf vatandaş oluşmuş ise, özellikle ırkçılık ve e, mezhep kavgalarıyla veya fikir ayrılıklarıyla, ideolojilerle bölünmüş ise orada ittifak olmaz. Çünkü ittihat ve ittifak cehille olmaz. İttihat imtizacı efkardır. İttihat hüdadadır, heva ve heveste değildir. O da hürriyet içerisinde herkesin kendi fikrinde hür olması ve kanun karşısında herkesin eşit olmasıyla sağlanabilir. Onun için birliğin, beraberliğin ve ülkede bütünlüğün, kardeşliğin esası, temeli hürriyettir. Hürriyet içerisinde ittihad-ı millet, refi imtiyaz, yani tabakalar arasında, insanlar arasında ayrımcılık söz konusu olmamalıdır. Herkes kanun karşısında eşit olmalıdır. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. İnsanlar hukuk karşısında tarak dişleri gibi eşittir ama fazilette merdiven basamakları gibi üstündür. Fakat fazilet tevazuda, güzel ahlakta ve imandadır ve Allah korkusundadır. Onun için Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da fazilet ve üstünlük takvadadır buyuruyor. Evet, takva yani Allah korkusu insanları ne yapacaktır? Ee, üstün kılacaktır. Fakat bu üstünlük kalpte olduğu için ve ahlaka, güzel ahlak ve tevazuya yansıdığı için insanlar içerisinde ne kadar faziletliyse bir insan o kadar mütevazi olacak ve insanlara hizmet edecek, yardım edecektir. Çünkü insanların hayırlısı insanlara yardım edendir. Ve bunu yaparken de kimseyi ayırmayacaktır. Evet, üstünlük takvadadır. İmtiyaz yani sınıflar arasındaki ayrım, adalet noktasındaki haksızlık, müsavatsızlık ne yapar? Toplumda huzursuzluğun, bölünmenin ve kavganın sebebi olur. Onun için ittihat ve ittifak isteniyorsa o zaman hakta ittifak etmeli ve ehak için de ihtilaf çıkarmamalıdır. Onun için eğer birliği, beraberliği sağlayacak olursa o zaman hak ehaktan daha ehaktır. Hasen, ahsenden daha ahsen olur. İttihat cehille olmaz. İttihat imtizacı efkardır.
İmtizacı efkar ise marifetin şua elektriğiyle olur diyor. Marifetin şua elektriği ne demektir? Yani eğitimle olur, bilgiyle olur. Doğru bilgiler, doğru fikirler insanları bir araya getirirler. İnsanlar arasındaki birlik ve beraberliği sağlarlar. Bu da fikir hürriyetiyle, din ve vicdan hürriyetiyle gerçekleşen bir hakikattır. Onun için hürriyetin olmadığı yerde her, hem sefalet vardır, hem insanlar arasında ayrılık vardır, hem de imtiyaz vardır. Böyle olduğu içindir ki kavgaların sonu gelmez. Bütün bu kavgaları ortadan kaldırmak ancak hürriyet içerisinde ilim, fikir hürriyeti, eğitim hürriyeti ve din ve vicdan hürriyeti ile gerçekleşebilir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.